Herkese merhaba arkadaşlar. CoşkunAkademi programımızın bu bölümündeki konuğu Schefflera bitkisidir. Şeflera cinsi oldukça kalıcı, oldukça fedakar ve çok dış etkenlerden etkilenmeyen bitkilerimizin neredeyse başında gelen bir cinstir Şeflera. Her bitki gibi bakımında altı ayda bir toprağını ve bir boy büyük saksı değişimini öneriyoruz. Bir boy büyük saksıyı niçin öneririz? Eğer bitkinin büyümesini, uzamasını, enine ve boyuna gitmesini istiyorsanız saksıyı altı ayda bir olduğunca olduğunun bir misline büyütebilirsiniz. Yani yeriniz çok müsaittir, çok büyük, yüksek tavanlı bir yere sahipsinizdir. Büyük saksıyı alarak bitkinin bayağı bir boya gitmesini sağlayabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Tercihinizle eş zamanlı çalışır. Ama derseniz ki ben stabil olarak bitkinin sağlıklı bir şekilde bakımını yapmak istiyorum. Bu benim hobim. Çok da büyük bir yerim yok. Çünkü çok büyümeye meyilli bir bitkidir bu uzun zamanda. Ee, o zaman ne yaparsınız? Saksıyı böyle minimal minimal büyütürsünüz. Yani mesela şu anki üretim saksısı boyunun üstüne böyle bir tık bir tık bir tık gidersiniz. Eğer ben altı ay sonra toprak ve saksı değişiminde bunu iki üç misli büyük bir saksıya alırsam bir dahaki altı ayda bunun üç misli olabilir. O şekildedir bu bitkimizin büyümesi. Saksının büyüklüğüyle eş zamanlı olarak çalışır. Diğer bitkiler gibi bakımları standarttır. yirmi bir derece ve üzeri oda ortamı, oda sıcaklığı ortamı kış ayları için. Yaz aylarında herhangi bir etken, özel bir iklimlendirme aramaz. Gün ışığının yeterli olduğu bir bitkidir. Özel olarak güneş ışığı üzerime vursun, işte ikindi ışığı şurama vursun gibilerinden değişik arzuları olmayan bitkilerdir. Şımarık bir bitki değildir, oldukça fedakardır. E, susuz kaldığında belli eder, üşüdüğünde belli eder. Bunu anlamamak imkansızdır. Sessiz bildirimlere sahip bir bitkidir. Yakından çiçeklerle ve bitkilerle alakalıysanız zaten onun dilinden çokça anlayabilirsiniz. Fazla suyu sevmez. E, iki yönlü sulama yapabilirsiniz. Direkt kökten de yapabilirsiniz. Fıs fıs yardımıyla birçok bitkiye yapıldığı gibi gövdeden de fıs fıs yardımıyla sulama yapabilirsiniz. Yapraklarında e, süzülmüş çayla silinirse eğer, zeytinyağıyla görsel anlamda e, parlaklığa sahip oluşturuyoruz. Eğer süzülmüş çay ile yine pamuk yardımı veyahut da demlenmiş çay poşetleriyle silerseniz o zaman da bir besleyici özelliği oluyor. Bu Schefflera bitkisinin de o şekilde bir bitkisi, e, özelliği vardır. Emilimini orta mini gövdesinden de sağlar. E, buraya mesela çay damlattığınızda, soğuk çay damlattığınızda inanın ki yapraklarının e, değiştiğini, renklerin tonlarının farklılaştığını da gözlemleyebilirsiniz. Toprağını ve saksısını altı ayda bir değişimini öneriyoruz. Temizliğini de dediğimiz gibi e, zeytinyağı ile, halis zeytinyağı ile, yine besleyici anlamda da süzülmüş çay ile, soğuk çay ile yapabilirsiniz. Herkese mutlu ve sağlıklı günler dileriz.